Ben Ayson Karabak. Bakırköy iş insanlarını bugün Ali Rıza Binboğa'yla buluşma günü. Gelin birlikte izleyelim. Kim ne söyleyecek?
Tabii. Hocam bugün e, bu da çıkacak yakında hocam.
Hı hı. Bunu da bitirmişsiniz.
Şimdi son olanı vereceğim. Fikir meselesi.
Niye, niye, ha bitmiş ya, bastırmışsınız ama
Yok yok yok. O, dijital olarak.
Yine ne ki?
E, metor.
Meto.
E, metor mesela. Şu Muhlis Erdoğan'a yardımcı olan mimarisi.
Hı? Hı. Hı. Çok kaliteli bir baskı.
Hocam bugün e, bu da çıkacak yakında.
Hı hı. Bunu da bitirmişsiniz.
Şimdi son olanı vereceğim.
Niye, niye, ha bitmiş ya, bastırmışsınız ama
Yok yok. O, dijital olarak.
Hı hı. Tekrar isim söyleyeyim. Hı?
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölen yok.
Sor, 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 sor.
Bu ne figandır şu Yemen elleri, ne de yamandır ano Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor acep nedendir.
Olmuş işte. Gelecek daha.
Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir. Kışlanın önünde asker sesi var, bakın çantasında acep nesi var, bir çift kundurayla.
Bir de fesi var, ano Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir?
Belediye Ozan gerçekten yapıyor. Böylelikle Rabbim cümlemizi değişmez. İsmi.
Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.